Anne ne olursun ya, Salih abi minibüsüyle götürüp getirecek diyorum, bir şey olmaz. Cim bom bom. Cim.
Hayır oğlum, maç falan yok. Aa, anlamıyor. Gidip gelmek bir şey değil. Tribünde ne olacak? Maça değil dövüşe gidiyor. Fanatikler.
Anne anlamıyor musun? Maç bizim sahada, bir şey yapamazlar. Hepsini duman ederiz. Cim bom bom. Cim bom bom.
Ya demek siz döversiniz ha?
Evet döveriz.
Kerim, şu oğluna bir şey söyle, tepeme attırmasın. Maç yok.
Var.
Aa.
Tamam tamam söylerim Emre. Dinle oğlum anneni, üzme anneni. Beş çekersiniz, tamam beş.
Guguruk guguruk cimbom. Başlatma gugurundan. Bütün gece uyuyamadım zaten. Sen de öbür kapağı kapat, cereyan yapıyor.
Uyuma babaanne, kalk cereyan yapsın. Bugün bizim takımın maçı var.
Kim kimle oynuyor?
Fener'le oynuyoruz. En az beş çekeriz. Cim bom bom. Cim bom bom.
Çekin çekin. Bugün de televizyon bize haram anlaşıldı.
Olur mu babaanne, sen istediğin programı seyret. Ben maça gidiyorum. Cim bom bom.
Hayır. Bu konuyu dün gece de konuştuk. Maç falan yok. Evde oturur babanla seyredersiniz. Kerim, sen de orada uyuma numarası yapma. Kalk şuna iki laf et.
Emre hadi anneni üzme oğlum. Açarız televizyonumuzu, beraber seyrederiz maçımızı ya.
Nasıl seyredeceğiz baba? Maç şifreli yayında. Görüntü yok. Ses zaten yok, açtırmıyorsunuz aşağıdakiler duyar diye. Bana ne ya, ben maça gideceğim. Cim bom bom. Cim bom bom.
Pazar sabahları uyku haram. Canan, gönderin gitsin çocuk. Şuradan bir kişi eksilmiş olur.
Aa.
Zaten aşağıdakiler oturuyor diye bütün gün hapis kalıyoruz burada.
Baba şu anneme bir şey söyle ne olursun, göndermiyor.
Hmm. Vallahi ben karışmam oğlum. Annenden izin al. Beni ilgilendirmez.
Re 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 ra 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 Galatasaray Galatasaray.
Yahu kerata inadına mı yapıyorsun sen?
Ne yapıyorsun?
Allah Allah, mahsus mu yapıyorsun lan? Yakalatacaksın hepimizi.
Olmaz dedik ya. Şantaj yapıyor aklı sıra. Umurumda değil, yap. Aç kapağı istersen avaz avaz bağır. Ailecek hapishaneye düşeriz. Hem okuldaki kız arkadaşlarına da rezil olursun.
Anne, Salih abi sırf babamı sevdiği için beni de maça götürüyor.
Emre. Salih yeni adresimizi sordu mu?
Yok baba, sorsa da söyler miyim? Babana selam söyle dedi. Bir dahaki maça onu da götürürüm dedi.
İyi güzel. İyi çocuktur Salih oğlum, ben çok severim onu.
Sorma baba. Baba, şimdi ben maça gitmezsem Salih abiye ayıp olmaz mı?
Ha? Doğru tabii. Canan. Canan bırakalım oğlanı gitsin ya. Salih'e çok ayıp olur vallahi.
Canan, sen de duydun mu?
Neyi anneciğim?
Mis gibi koktu mübarek.
Of, gerçekten sucuklu yumurta değil mi bu ya?
Sucuklu yumurta Kerim. Böyle kokusundan içim eridi.
Hepiniz aç gözlü komşu kediler gibisiniz. Merak etmeyin, ben size de yaparım.
Yaşa be anne, maça da götürürüm.
Canan.
Maç yok.
Canan.
Efendim.
Hani sen kokulu yemek yapmam yakayı ele veririz diyordun ha? Sucuklu yumurtaya hele. Kapıcı dairesine kadar kokusu gider diyordun, ne oldu?
Kerimcim, aşağıdakiler ne pişirirse biz de aynını yaparız. Kokular birbirine karışınca kimse anlamaz.
Tüh. Baştan söyleseydin ya şunu akıllı karıcığım. Ha? Bak kaç günden beri gaz sancısı çekiyorum boşu boşuna. Hiç olmazsa aşağıdan tuvalete giden biriyle birbirine denk getirirdim. O arada kurtulurduk biz de.
Evet. Ah, yaşa be anne. Benim annem dünyanın en kral sucuklu yumurtalarını pişirir.
Hmm.
Pişirmez.
Anne, re re re, ra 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 ya.
Aa, başlatma gene relerini raralarını canım. Aşağıdakilerin şifreli televizyonu var. Oturursunuz orada seyredersiniz. Onlar ne zaman açarsa sen de aynı anda açarsın.
Ya açmazlarsa?
Canım her zaman dibine kadar açıyorlar. Açmazlarsa talihine küs.
Aa, aşağıdakilerin her yaptığını yapmak serbest. Yani onlar sucuklu yumurta yerse biz de yiyebiliriz. Onlar hangi kanalı seyrediyorsa biz de aynı kanalı seyredebiliriz. Yani şeyimizi bile onlara göre ayarlayacağız. Gölge dediğin yere vurur ama biz babanın sayesinde aşağıdakilerin tavan gölgesi olduk evladım.
Re re re, ra ra ra, Galatasaray Galatasaray, cim bom bom.
Oo baba yine full aksesuarsın bakıyorum.
Hadi konuşma, çayımı koy, çayımı koy. Geç kaldım hadi.
Geceden mi kalkıldı Bahri Bey? Gene bilet almaya gidiyorsun erken erken.
Ya bilet almaya gider miyim?
Yollara dök.
Biletim hazır Lemancığım. Remzi almış bile. Çocuk gelince hazır olayım diye böyle giyindim.
Leman, sucuk kokuyor gibi geldi bana evladım. Şöyle yumurtalı filan yapsan da yesek ha?
Sokağa böyle mi çıkmayı düşünüyorsun Bahri Bey? Çocuk gibisin yani.
Tabii ne var? Ne var kıyafetimde?
Leman.
Yaşa Fenerbahçe!
Sus ulan, bir şey söylüyorum Leman.
Ne var baba?
Sucuk kokuyor gibi geldi bana, şöyle yumurtalı filan olsa da yesek.
Dedeciğim uzat tabağını. Uzat oh. tabağını dedeciğim, uzat.
Bu ne? Ne bu?
Sucuklu yumurta e, canım istiyor dedin işte koy.
Sucuklu.
Vay be! Ben de haberim yok, olsa da yesek diyorum. Meğer bizde pişiyormuş. Son nafakama imreniyorum diye korkmuştum. Leman vallahi.
Yani maşallah hiçbir maçı kaçırmıyorsun Bahri Bey. Bir pazar günde evde oturayım, karımla çocuğumla şöyle vakit geçireyim demiyorsun. Şu dekoderi niye alıyorsun o zaman?
Yapma be Leman, yapma gözünü seveyim ya.
Dünyanın parasını da.
Bir Fenerbahçe'nin maçına gidiyorum. Orada seyretmek hoşuma gidiyor. Kaptırıyorum kendimi. Yaşa Fenerbahçe.
Bizim canımız yok mu peki? Pazar günü eve tıkılıyoruz. Ay usandım canımdan be. Basar giderim ben de bugün o zaman. Ne var evde oturuyorum canım?
Nereye gidersin? Nereye gidermişsin bakayım sen?
Nereye olacak? Sinemaya giderim, kafeteryaya giderim. Sana ne?
Harikasın anne.
Aa!
Bana bak.
Ne?
Kafeteryaya.
Evet.
Her yere arkadaşlarınla. Sen delirdin mi ya? Allah'ını seversen keyfimi kaçırma ne olur.
Hadi be sen de.
Hadi. Bak şampiyon.
Aman kaç sana oldu.
Şampiyon.
Ay.
Bağırma ulan, burnumun dibinde şurada kulağımın zarını patlatacaksın. Şu halim hep senin yüzünden diyorum, hiç sallamıyorsun.
Hangi halin baba? Ne diyorsun Allah'ını seversen ya?
Gözlerim diyorum, şu gözlerim. Baksana, sucuklu yumurta bizde pişiyormuş. Kokular alıyorum.
Ne kokusu?
Sucuklu yumurta kokusu. Ben olsa da yesek diyorum, meğer bizde pişiyormuş ya.
Amirim önünde ye ye ye. Hiçbir şey olmaz. İstediğin kadar ye.
Ulan bize utanmadan alay ediyorsun.
Yaşa Fenerbahçe.
Görsem yiyeceğim.
Estağfurullah amirim. Ne söyledim ben şimdi sana ya?
Fener tut da yedemiyor musun ya? Gözle alay edilir mi be?
Ay baba Fenerbahçe diyor. Senin bu oğlun bizi bırakıp maça gidiyor maça.
Kaçaysa kaça canım, Allah Allah. Göz bu, ihmal edilmez. Sizin aklınız, fikriniz hep parada. Ben üç aylıklarımı biriktirdim, üstünü de siz tamamlayın. Bana da sucuklu yumurta verin. Dokunursa dokunsun.
Baba tabağında ya sucuklu yumurta.
Ha.
Önünde baba, götür amirim götür. Oh oh yaşa Fenerbahçe.
Bana bak lan. Lafı değiştirme. Şunları ne yapacaksak yapalım artık.
Neleri ne yapacağız baba yine?
Şunları diyorum, şunları...
Ay dedeciğim artık yer misin şu sucuklarının yağları donuyor hadi.
Donarsa donsun, benim gözümün yağı donmuş kızım. Sucuklu yumurtanın yağı donmuş, laf mı?
Tamam baba, doktor yaptıralım dediğinde yaptırsaydın sen de.
Ee, ben gidip yaptıracaktım. Siz hemen karşıma dikildiniz. Olmaz babacığım. Biz seni özel hastanede yaptıracağız maazallah. Alelade bir yerde yaptırırsak ne olur? Ters bir şey olur filan diye ötmediniz mi bana?
Ya
E dedik babacığım dedik. Hakikaten ya kör olsaydın biz sensiz ne yapardık sonra?
ya
Hiç düşünmüyorsun.
Ama yüz milyon deyince de bu sefer burun kıvırdınız. İkiniz de.
ya şey yapma baba ya biraz.
Aşk olsun baba, aşk olsun. Senden bugüne kadar neyi esirgedik? Yazıklar olsun baba yani. Biz doktor katarak biraz kalınlaşsın dedi, onun için şey ettik.
Yeter artık, kalınlaştığı gibi kalınlaştık artık. Nesi kalınlaşacak? Tahta gibi oldu. Göz çukurlarımı budak deliği gibi hissediyorum ya.
Hayda.
Ulan bari hakkımı helal etmiyorum sana. Ahir ömrümde beni karanlıklara gömdün be
Ya baba.
Aa dedeciğim dedeciğim dede bu kaç.
yavrum. Hiç soytarı sen de. O kadar görüyorum, burnumun dibine dayamış bu kaç diyor.
Ya baba.
Sen de o kadar görmeyeyim ben.
<laughs> Baba biraz ya sıkışık durumdayız işte, anlayışlı ol, hemen halledeceğiz diyoruz ya. Ya şey.
Halledeceğiz diyorsun ama durup dururken televizyonu değiştirdin. Yok efendim o maçları seyredemiyorum diye şifreli şeye deton detondere para verdin aldın. Ama ameliyatıma gelince hiç İplemiyorsun. Ayıp be oğlum. Yazık bana da günah.
Ya baba yaptırıyor.
Babacığım, yani bir şey söylemek istemiyorum ama maşallah derneğe falan gitmeyi biliyorsunuz. Demek gözleriniz o kadar da şey değil yani.
Yok bir dakika, affedersin. O gündüz tutuna tutuna gün ışığında tutuna tutuna el yordamıyla derneği buluyorum. Gece de getirip Kazım bırakıyor beni.
Ya baba yap, yaptıracağız.
Ya.
Baba şu primi alayım hemen halledeceğiz ya. Hemen halledeceğiz.
Halledeceğiz.
Hemen göreceksin, her şeyi göreceksin.
Tabii canım.
Güzel babacığım.
Göreceksin.
Yaşa Fenerbahçe.
Bana bak ulan. Şu cimbomu yener miyiz bugün? Şu Galatasaray'da oldum olası ters gelmiştir bana.
Beş çakacağız. Beş, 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 beş çakacağız.
Beş mi? Beş.
Hem dürbün gibi göreceksin ameliyat olunca. Seni ben maça da götüreceğim sonra ya. <laughs> Evet.
Ulan bari be. Evde kalıp seyretseydin beraber seyrederdik ne güzel. Yalnız tadı çıkmıyor evladım.
Olmaz, olmaz, olmaz baba sen. Leydileri yanına al. Otur güzel güzel maçını seyret. Hadi babacığım.
Aa, yok canım, sen gidecektin biz evde oturacaktık öyle mi Fahri Bey?
Lay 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 lay.
Alev'i bilmem, ben sinemaya gidiyorum. Gel buraya kız.
Çak anne.
Lay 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 lay
Ben de arkadaşlarımla buluşmaya gidiyorum.
İşte o kadar.
lay. Tamam baba halledeceğiz, halledeceğiz. Baba tut şunu.
İyi.
Lay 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 lay.
Ben de o zaman yukarıda güvercinlerle birlikte seyrederim. Görüp anlayamadıklarımı da görmediklerimi onlara sorarım.
Yok. En büyük Fener.
Birlikte seyrederiz. Ulan bari yazıklar olsun sana.
Fener. Baba.
Tüh.
Yapma ya hadi tadımı kaçırma Allah'ını seversen ya.
Neyse hadi boş ver.
En büyük.
La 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 la.
La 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 la. La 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 la.
Yaşa Fenerbahçe.
Ay Allah canımı alsın.
La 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 la.
Ay Allah canımı alsın da kurtulsam şu evden be.
La la Fener.
Yuh yuh.
Re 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 re. Galatasaray, Galatasaray. Kim ulan o kansızlar? Ulan ben gebertirim ulan sizi.
Aa, Fahri.
Bari.
Ulan
Aman evladım.
Aa, dur. Ay, ayak altındasın baba sen de.
Leman kardeş bir dakika ya.
Ne oluyorsunuz canım?
Ulan biz burada yeniyiz ya.
Ya pencerenin kenarından çekilin.
Vallahi geçiririm kalasını kafanıza ha.
Biri idensiz
Aa!
Bırak be.
tabanca filan atar, Allah muhafaza kurşun saplanır.
Sen de ay yüreğime indirdiniz be. Yedi deliler dokuza surat.
Leman al bari oradan.
Ay.
Bak.
Gittiler baba, öyle mi bunların elinde?
Mermi filan saplanır, çekil.
Telefon çalıyor.
Hayır. Bütçeden öleceğim ulan.
Çok şükür. Sesi dışarıdan geldi sandılar. Yani Emre, biz burada kısık sesle konuşmaktan bademcik olduk, sen anırıyorsun be oğlum.
Canan, başımıza bir felaket gelmeden şu herifi maça yolla, vallahi sol gözüm seyiriyor.
Yollamam anneciğim. Askere yollarım, maça yollamam.
Tamam anne, sen beni askere yolla.
Oo, bak annesi oğlumun dediğine. O hiçbir şeyden korkmaz. O kahraman oğlum benim, aslandır o, aslan. Ne yapacaksın oğlum sen askerde?
Oradan da kaçıp maça gideceğim babaanne.
Aa, kepazenin dediğine bak. Oğlum Allah korusun askerden kaçılır mı? Vatan haini derler insana.
Ya Fener Galatasaray maçına gitmemek de vatan hainliğidir diyor Salih abi babaanne.
Ya Remzi sen... Ya ne demek bilet yok ya? Ya aklın nerede be kardeşim senin?
Ya oğlum, be kardeşim daha önce söyleseydin bir çaresine bak. Ulan sana da sana güvenene de Allah Allah kahretsin seni be.
Ne olmuş baba?
Ya Remzi telefon ediyor, maç sabahı Galatasaray Fenerbahçe maçına bilet bulunur mu ya? Gitmiş sabah sabah kulübeye, o yürü demişler tabii oradan da haklı olarak tabii.
Ne oldu bari ulan? Kim ki gol mü yedik ulan, bir halt görünmüyor.
Bu yapılır. Yedik baba, ben yedim. Of.
Ne, ne, nasıl yedi? Hani maç akşamüstüydü, erken mi başladı?
Maç başlamadı dedeciğim. Babama bilet alacak olan adam birazcık kıvırtmış.
İşte buyurun. Aşağıdakilerin hiçbiri bugün yerinden kıpırdamıyor. Yandık.
kırk yılda bir sokağa çıkacaktık.
E ben ne yapayım Canan? Çıkmıyorlar herifler işte, çakılı kaldık buyurun.
Cimbombo?
Ne cimbombo ulan? Aşağıdaki herif maça bilet bulamamış. Yandık diyorum, duymuyor musun?
Emre, Salih abin senin yerine aşağıdaki adamı maça götürse olmaz mı paşam?
Hoppala anne, sen de yani acayip acayip çözümler bulmasan olmaz ha. Zaten canımız sıkı.
Aman ne bileyim işte, sıkıntıdan saçmalıyorum herhalde ki.
Ya aşağıdaki adam Fenerli babaanne. Salih abi zaten götürmez. Anne ben giderim değil mi?
Allah'ım sen sabır ver. Tutacağım kafana.
Re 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 ra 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 Galatasaray Galatasaray cimbom bom. Re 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 tamam.
İstediğin kadar bağır. Aşağıdakiler açar dekoderi, sen de kapağın kenarından izlediğin kadar izlersin.
Cimbom cimbom.
Gidiyor musun Leman?
E gitmeyip ne yapayım şekerim? Babanla aklımı kaçırmaya niyetim yok bütün gün evde.
Leman ya bak biliyorsun ben de maça gidemiyorum. Evde kal sen de. Laflarız, bir iki laf ederiz ha.
Onu baştan düşünecektin Bahri Bey. Kızlara söz verdim, vazgeçemem.
Ya Leman be şey yap ya, yorgunum de gelemiyorum de işte şey yap, bir şeyler uydur. Ya ben şimdi evde sıkıntıdan patlarım Leman, yapma ya.
Otur evinde babanla televizyonunu seyret. Dekoderi aldın her hafta her hafta her hafta, ne bu be maç?
Leman şimdi başlayacağım senin o sivri akıllı arkadaşlarından. Ben evdeyim, sen de gitmeyeceksin.
Yok canım, bekar mıyım, evli miyim, unuttum gitti canım.
Tabii.
Onlar da olmasa dul gibi gezeceğim tek başıma, Allah Allah, gideceğim tabii.
Leman. Bak ben diyorum ki ben maça bilet bulamadım diyorum. Zaten cinler tepemde, beni kızdırma. Ben evdeyim, sen de oturacaksın, o kadar.
Oh canıma, oh canıma değsin. Otur babanla seyret evinde televizyonunu, fenerini canım.
Bunun üzerine açıklama yapan sendika emekçi sendika
Ulan Remzi ben sana sorarım be. Ne aksilik lan hiçbir yerden bir...
Oynamasana şu kanallarla evladım. Ne güzel seyrediyordum.
Ya aman baba be, ne seyrediyorsun ya? Neresi çıkıyor ki neyi seyrediyorsun? Anten kaydı herhalde ya.
Ulan yukarıda anten mi var ki kaysın?
Ulan ben şimdi...
Taşındığımızdan beri söylüyorum sana. Bari yukarıya bir anten tak, anten tak diye dinlemiyorsun ki oğlum.
Ya baba yukarıda ortak anten var ya. Ne diyorsun sen Allah'ını seversen?
Güvercinlerdendir o zaman. Güvercinlerin biri iniyor, biri biniyor, biri iniyor, biri biniyor.
Ya ben vallahi çıkıp düzelteceğim yukarıda vallahi billahi ya.
Yavaş.
Birazdan maç başlayacak ya baba, ne diyorsun sen Allah'ını seversen.
Hadi çabuk bak bakayım.
İyi, Canan. Anne çabuk toparlanın. Çabuk aşağıdaki yukarıya çıkmaya hazırlanıyor çabuk.
Yine mi Allah'ım?
Hadi.
Allah kahretsin, herifin anteni bozulmuş, dama çıkacağım diye tutturdu.
Bizimki iyi gösteriyor.
Ya anne bizimkinin anteni değil, onların anteni diyorum.
Ay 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 kapı, kapağı çakalım, kapağı çakalım, çıkamasın.
Baba şunların anteni sen düzelt bari, çık hadi.
Doğru be, aferin lan. Bak oğlanın kafası çalışıyor. Siz burada durun tamam mı? Bana haber verin hadi.
Tamam tamam hadi. Hadi baba çabuk. Çabuk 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 çabuk.
Ne güzel çalışıyordu ulan. Elleyip büsbütün bozdun kerata. Hadi bakalım ulan bari, ulan bari. Şimdi de bağırsana Fener Fener diye.
Ya şimdi daha kötü oldu anne. Bu tarafa çevirsin, öbür tarafa.
Kerim şimdi daha da kötü olmuş. Öbür tarafa çevirsin diyor.
Tamam tamam ellemesin, ayna gibi.
Tamam tamam diyor, ellemesin bozmasın diyor.
Bozmasın anne.
Ayna gibi olmuş.
Düzeldi baba ha?
Tamam elleme artık.
Ha?
Tamam tamam düzeldi. Sen çıkma tamam düzeldi.
Vallahi ya. Peki tamam.
Tamam mı oğlum? Herif vazgeçti mi çıkmaktan?
Tamam baba tamam, vazgeçti. Onlar da şaşırdılar, oturuyorlar.
Aman iyi.
Allah'a şükür.
Kurtulduk iyi. Baksana bir de tel.
Eyvah gene bozulmuş baba, kurcalıyorlar.
Allah Allah. Vallahi ellemedim oğlum. Bırak dediğin yerde bıraktım.
Ya inerken kolun falan çarptı demek ki baba inerken.
Allah ya. Kerim şuna bir daha el at.
Baba, baba, baba çabuk, adam giyindi buraya geliyor çabuk.
Aa, çabuk Kerim.
Tamam mı? Tamam mı?
Tamam mı, ne oldu?
Ya. He? Vallahi bu da iyi ya. Bu da iyi çıkıyor. İdare eder. Oo, pırıl işte burada çalışalım.
Evladım bari yavrum şunu yerine koysana, maça kadar oturup doğru dürüst seyredelim.
Ha baba. Ha. Olur mu baba ya? Tam taşırken gene bozulacak, olur mu öyle şey?
Oo.
Burada kalacak böyle. Ne olur ne olmaz ya. Şuraya baksan ayna gibi oldu vallahi.
Ha, tamam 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 anne sakın oynatmasın babam, oldu tamam.
Sakın oynatmasın diyor, olmuş.
Kımıldatmasın.
Ya tamam oynatmıyorum ki.
Oynat.
Anten kırıldı anten, onu tutuyorum.
Aa, oynatmıyorum ama anten kırıldı diyor oğlum.
Oh babam ayvayı yedi.
Aa, ne biçim laf öyle? Ayıp ayıp.
Görmüyor musun babaanne, anten oldu babam. Aman kımıldatmasın anne.
Sakın kımıldatmasın diyor.
Saçmalama oğlum.
Ne yapalım anne? Öyle işte. Pilli radyo ele alınca daha iyi çalar ya. Anten görevi görüyor babam işte. Fizik öğretmeni deney yaptırmıştı. Aynen böyle bir şey. Sakın kımıldatmasın anne, sakın.
Tamam.
Aklı sıra eğleniyor işte geveze.
Doğru söylüyor vallahi. En iyi anten insanmış. Bu da bizim Kerim'e rastladı.
Ee, ne olacak şimdi?
<laughs> Babaanne maça dört saat var. İki saatte maç yayını sürer. Altı saat damda anten oldu babam.
Ay vah yavrum vah. Gördün başına geleni Canan.
Bu ne güzel kılıç böyle. Senin mi?
Çocuk orada maç bitene kadar nasıl bekleyecek Canan?
Biliyorum anne ama başka çaremiz varsa söyle. Kerim dikkatli ol, nasılsın?
Kerim, yoruldun mu oğlum? İstersen ucundan ben de tutayım. Ay Canan, çocuğun canı çıktı yahu.
Sırayla tutalım bari anne.
Çocuk doğru söylüyor, nöbete bindirelim şu işi.
Anneciğim nasıl çıkalım biz oraya ta adamın tepesine? Nasılsın anam, dikkat et.
Ay Emre, bilet var mı sende? Şu kapaktan aşağı atsak da adam defolup gitse, parası neyse ben veririm.
Bilet yok dedik ya babaanne. Salih abi bizi biletsiz sokacaktı. Onlar da çoktan gitmiştir zaten. Cim bom bom.
Oğlum baban orada televizyon diye helak oluyor. Sen şu aşağıdakilere bak. Biz de basılıp televizyonluk olmayalım bari.
Hı, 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 hı.
Bari
E baba.
maç ne zaman başlıyor evladım?
Daha var baba, daha var.
Al elma suluymuş.
Tamam. Ver bakın baba.
Al yavrum.
Baba ya sen yatsana ve dinlenirsin.
Ulan yat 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 yat. Siz evde yokken zaten bol bol yatıyorum, kalkıyorum, yatıyorum, kalkıyorum, uyuyorum. Kırk yılda bir evde kalmışsın, ben uyumam.
Baba, sana ameliyat yaptırdıktan sonra vallahi bir dakika bile evde dur. Girme gir, çık, gir, çık, hiç yapma yani ha.
Beni kim tutar zaten evde kalan o sen, sen zor bulursun beni. Belki de birini bulur evlenirim, ferahlarsınız. Kapı mı çalınıyor bari?
Telefon baba, telefon. Remzi. Özür dilemek için arıyor, bakmayacağım be. Ne hali varsa gör, terbiyesiz herif.
Evladım misafirin yüzüne karşı kapı kapatılır mı? Ayıptır ya. Onu isteme, bunu isteme.
Hadi be.
Onu kovala, bunu kovala. Oğlum ileride vallahi yapayalnız kalırsınız. Kapınızı kimse açmaz.
Ha?
Yalnızlık Allah'a mahsustur evladım.
Ya baba sen de şey yapıyorsun ya.
Vallahi insan yaşlanınca yanında öksürecek birini arıyor yavrucuğum.
Tamam yani senin hatırın için bakayım ben şuna ya. Allah'ını seversen ya.
Bak bakalım.
Alo. Bana bak. Ya sen ne terbiyesiz herifsin be. Hayır bu senin yaptığın yapılacak şey mi be? Ne özür diliyorsun? Ben sana yarın göstereceğim. Anlamadım. Yok ya. Ulan inanmıyorum be. Bu ha! Abicim duman ettik o herifleri. Bana bak. Remzi büyüksün büyük. En büyük Remzi. Başka büyük yok. Geliyorum bekle. Allah! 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 Nerede benim şey? Aman! Baba vallahi gidiyorum baba dur.
Ne oluyor bari? Evin içinde biri mi koşturuyor yoksa bana mı öyle geliyor oğlum?
Koşturacak baba maça gidiyorum baba maça.
Maç başlamadı mı daha?
Allah! Dur.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Anca yetişeceğim baba, anca yetişeceğim maça.
Maç başladı ha?
Anca yetişeceğim maça.
Bana bak.
Ha?
Şunu ayarla da öyle git bari. Ben yalnız başıma seyrederim. Sen defol artık, ne yapayım?
Baba ayarlamaya falan gerek yok. Vallahi böyle pırıl pırıl ayna gibi ayna gibi otur seyret.
Sen ne diyorsun evladım? Şimdiki Fener Fener mi? Bizim zamanımızda bir Lefter Küçük Andoniadis vardı. Ben futbolcu diye ona derim işte ya.
Adam gitti, babam anteni bırakabilir.
Ha, tamam bırakabilirsin. Adam gitmiş ama yavaş.
Gelmeze gidesin. Oğlumu oraya dikip anten yapıp öldürtecekti.
Yapacağız.
Allah.
Bitti, mahvoldu.
Ulan. Vallahi şu güvercinleri var ya öldüreceğim. Üstüm başım battı, şu halime bak be.
İyi, üstüne işler hep çıkar. Şimdi soyun soyun soyun.
Kerim, bir piyango bileti al yarın.
Hı. Niye?
Annem doğru söylüyor. Yine de bir uğru var demektir.
Ya bırakın Allah aşkına, bize çıksa çıksa zaten ne çıkar? Dam üstünde gidip anten olmak çıkar anne. Gördün mü halimizi? Aşağıdaki herif bileti bulamayınca başımıza neler geldi.
Oğlum belki çıkar, biz de parayı alıp bir otele taşınırız da orada insan olduğumuzu hatırlarız.
Şşş! Emre! Ne olan kerata? Dut yemiş bülbül gibi oldu. Korktun mu ha?
Hmm.
Hı. Ne oldu buna ya? Tamam oğlum. Mesele yapma artık bak. Aşağıdakiler gitti. Açarız televizyonumuzu gümbür gümbür istediğin kadar bağır. Cim bom bom cim bom bom sana karışan yok.
Hmm, bana ne?
Allah Allah ne oluyor buna Canan ya?
Küstü küstü. Maça yollamadım ya, ona şişiniyor.
Oğlum komiser dedenin kulakları duvar. Açarız bizim televizyonun sesini, sen de kapağı aralayıp oradan.
Kim bilir Fener.
Anten bozuk ya. Babam bırakınca gene aynı oldu.
O da var ya.
Yok ya. Küçük bey maç seyretsin diye gidip bir buçuk saat orada anten olacak halimiz yok Canan Hanım.
Üzülme çocuğum, ha ses ha görüntü ne olacak? Zaten spikerler maçta yaprak kımıldasa köre anlatır gibi anlatıyorlar. Görmüş gibi olursun.
Sağa sola iyice çevirdin değil mi Kerim? Biraz görünseydi bari.
Ya
Hayır sonra ben göndermedim diye laf edersiniz de.
her yöne çevirdim Canan. Her yöne çevirdim. E biraz elimi çekince hepiniz birden feryat ediyorsunuz hep beraber.
En büyük cimbom. Re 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 ra ra ra.
Ulan tamam tamam duygu sömürüsü yapmayı bırak artık. Biz de maçı seyretmek istiyoruz ama ne yapalım? Yok işte yok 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 anlamıyor musun? Yok.
Elini tutunca oluyor ama. Re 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 ra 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 re re re.
Ne biçim işse.
Çocuğum üzülme diyorum sana. Ya alt tarafı bir maç, kapak aralığından zaten ne kadar görecektin ki?
Aşağı inerim, kenardan bakarım babaanne. Komiser dede nasıl olsa uzağı görmüyor.
He. Ben de antende çıkıp böyle asılı kalacağım, beyefendi maç seyredecek ha? Yok efendim yağma yok.
Ya on beş dakika devre arası var baba, dinlenirsin.
Yok ya. Sen benimle dalga mı geçiyorsun lan? Geberiyordum az kaldı demin be. Bu saatten sonra orduyla bile üstüme gelseler çıkıp orada durursam namussuzum. Hadi Beşiktaş için olsa neyse.
Cimbom.
Halil İbrahim.
Okocha. Ceza sahasına doğru Saffet var orada. Saffet geriye bıraktı. Elvir Boliç.
Ceza sahasındalar babaanne, ceza sahasındalar.
Suat uzaklaştırıyor. Ümit.
Ümit aldı.
Hakan bıraktı. Hakan Ünsal. Adrian Turup'un koşu yoluna doğru ama top çok hızlı.
Vur. Cim, o, cim.
Kaleci
Hadi ulan. Yuu. Topa kız gibi vuruyorsun ulan. Bizim bizim zamanımızda topu havaya diktiklerinde top aşağı inene kadar bir sigara içer bitirirdik.
Uche.
Yuu.
İlker.
Bir baba indi ey Allah.
Kemalettin.
Emre.
Bir baba indi ey Allah.
Maçın hakemi Muhittin Boşat serbest vuruş Fenerbahçe'nin diyor.
Emre. Baban niye bağırıyorlar diye soruyormuş. Emre, şşt, ya sana söylüyorum bak duyuyor mu?
Kemalettin.
Emre, attılar mı, gol mü, gol mü diye soruyormuş baba.
Hadi bakalım.
Yok, iyi bastırıyorlar ama babaanne.
Sıkıştırıyormuşuz Canan, öyle dedi.
Aa, hadi inşallah. Kerim, biz sıkıştırıyormuşuz. Daha gol olmamış ama olacak gibiymiş.
Kim?
An anteni sıkı tut düşmesin.
Tamam, kim sıkıştırıyormuş kim?
Galatasaray.
İyi, bir şey olursa haber ver bana.
Veririm.
Tamam.
Oynayın ulan oynayın.
Ver Hakan'a.
Hayrettin kalesinde dikkatli. Boliç, Okocha ve Halil İbrahim'in gerisinde. Vuruş ve ikinci gol geliyor. Mükemmel bir gol. Okocha.
Gol, gol.
Gol. Ama golünüz batsın ulan, ölüyordum, durun.